Kitap kurucu gücümüz. Kişinin doğrudan haberin, bilginin, bilgi üretiminin kaynağı olduğu bir süreç yaşıyoruz. Bu gerçeklik kişisel donanım ve kitaba olan ihtiyacı artırıyor.
Kitaba gönül veren aziz hemşehrilerim, beyefendiler, hanımefendiler, sevgili gençler, çocuklar, çok kıymetli kitap severler. Hepinizi samimiyet ve hürmetle selamlıyor. Fuarımızın ülkemize, milletimize, ilçemize, kültür ve sanat hayatımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bugün 2023-2024 Kültür Sanat Sezonumuzun açılışını 7.sini düzenlemiş olduğumuz Sultanbeyli Kitap Fuarımız ile gerçekleştiriyoruz. İlçemize yakışır bir kültür ikliminin bizlerle olmasını temenni ediyorum. 8 Ekim'e kadar ülkemizin önde gelen 85 yayın evi ve 150 kıymetli yazarıyla sözü üstadlarına, kitaba ve kitapseverlere bırakıyoruz. Fuarımızda çok kıymetli isimler okurlarıyla buluşarak söyleşilerini gerçekleştirecekler. Çok değerli birçok yazar, şair, akademisyen, fikir insanı eserlerini imzalarken Sultanbeyli'den bir kez daha kültürün, kitabın, ilmin, irfanın meşalesini yakacak tüm yazarlarımız, mütefekkirlerimiz hayatını vakfettiği kitaplarıyla sadece Sultanbeyli'yi değil, İstanbul'un her bir köşesini bilgiyle saracaklar.
Sultanbeyli'nin şöyle bir özelliği var. Genç nüfusu, eğitim çağındaki nüfusu en fazla olan ilçe. Onun için de bize çok önemli yük yüklüyor. Onların en iyi şekilde yetişmesi, memleketimize, insanımıza faydalı olması için, bu gençlerin yetişmesi için büyük gayret sarf ediyoruz.
Bugün burada Sultanbeyli Belediye'mizin Sultanbeyli ve Anadolu yakasındaki kardeşlerimiz başta olmak üzere bütün bir İstanbullulara sunmuş olduğu bir kültür şöleniyle karşı karşıyayız ve birlikteyiz. Bundan dolayı yedincisini düzenleyen belediyemizi, belediye başkanımızı, kıymetli ekibini tebrik ediyorum.
Hakikaten insan hayatı sadece gülmekle olmuyor, sadece üzülmekle de olmuyor, sadece sanatla da olmuyor, sadece sporla da olmuyor, sadece ekonomiyle de olmuyor. Bunların tamamı insan. Dolayısıyla tamamı insan, insana bütüncül bir yaklaşımla hizmet gösteren AK Parti belediyeciliğinin Sultanbeyli'mizde de en güzel hizmetlerinden birini bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. Tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Değerli başkanımıza teveccühleri için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ben Sultanbeyli Belediyesi'nin bugüne kadar düzenlediği birçok Etkinliğe katıldım. Hepsi sanatla ilgiliydi, kültürle ilgiliydi. Dolayısıyla Sultanbeyli deyince kitap akla geliyor, yazar akla geliyor, şiir akla geliyor. Uluslararası Şiir Festivali ben de katıldım. Onun için çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok severek her sene düzenli olarak gelmeye çalışıyoruz. Zaten çok kitap okuyan da insanlarız.
Fuarı gezdim. Çok güzel. Hüseyin Keskin Başkanımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.